Arkadaşlar, Florya'dayız. İBB Sosyal Tesislerindeyiz. İstanbul'da gezilecek yerler olarak şöyle bir çıktık bugün. Nerelere gidebiliriz, ne yapabiliriz diye. Küçükçekmece sahile gittik. Oradan Florya'ya geldik arkadaşlar. Burada Florya'nın bizim çocukların müdavimi olduğu bir park var. Çocuklara paten sürdürebileceğiniz bir alan var bakın arkadaşlar, top oynayacağı. Bisikleti var, çocuğun skuturu var, akülü arabası var, pateni var ama sürebileceği, rahat sürebileceği bir yer arıyorsunuz. Burası sizin için oldukça ideal. Çocuklar için böyle bir pist var arkadaşlar.
Benim de var ya şimdi iki tane olacak.
Trafik ışıkları da var arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi oraya doğru gideyim. Işıklara bakın arkadaşlar, çocuklar için tasarlanmış. Çok güzel değil mi? Kırmızı ışıkta durdu. Yine Florya Sosyal Tesisine ait açık bir kafeterya var arkadaşlar.
Yürü gidebilirsin bak orada. Tamam, görüyorsun.
Bahar Kafe diye geçiyor burası. Deniz manzaralı. Burada soğuk bir limonata içmenizi tavsiye ediyorum. Kapalı sosyal tesistense ben böyle açık yeri daha çok seviyorum arkadaşlar. Kapalı yerler de var içeride. Yine diğer tesisler gibi isminizi yazdırıyorsunuz ve telefonunuza mesaj geliyor sıranız geldiğinde. Burası da Bahar Kafe.
Yine arkadaşlar burada dondurma alabileceğiniz, mısır, haşlanmış mısır alabileceğiniz, pamuk şeker vesaire satılan küçük böyle satıcılar var. Yine ileride bir düğün salonu var. Sizin orayla pek bir bağlantınız yok eğer davetli değilseniz. Ama çok fazla çekim yapan gelinleri, gelin ve damatları bol bol görebilirsiniz. Çünkü görsellik açısından oldukça zengin bir yer ve gençler genelde tercih ediyorlar burayı. Bakın hemen burada bir Luna Park var ileride. Yine akşam daha serin olur. Şu an gündüz biraz sıcak. Akşam oldukça eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Hatta şurada görebiliyor musunuz? Denize girenler var arkadaşlar. Çok sağlıklı değil ama. Çünkü bu kafelerin pisliği hep denize akıyor. Ama serinlemek isteyen İstanbullular hiç affetmiyor. Yine arkadaşlar buradan martı kiralayabilirsiniz. Ailenizle beraber binebileceğiniz böyle kendiniz pedallı arabalar var. Onlardan kiralayabilirsiniz. Bisiklet kiralayabilirsiniz. Yol boyunca, sahil boyunca ileri geri gidebilirsiniz arkadaşlar. Sahilinde şöyle göstereceğim. Yürüyüş yolu. Bu taraf Luna Park'a gidiyor. Bizim çocuklar bu çimenden aşağı yuvarlanmışlardı. Hijyen takıntısı olmayanlar için çok eğlenceli. Güneşli Günler kanalından herkese selam ve sevgiler. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşçakalın.